O gemi mutlaka gelecek bir gün Mecnun. Nasıl? O gemi diyorum Mecnun. Mutlaka bir gün gelecek Mecnun. Ah be abi, ne gemiymiş o gemi de gemi gemi.
Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Mülayim abi. Mülayim abi mi değil ya. Mülayim Reis. Evet, Mülayim Reis. İlhami abi ve Tayfun Hoca'nın sıkışlarında sıra geldi orijinal bir kısma. Arkadaşlar yani doğru söylemek gerekirse ÖSYM buradan bu şekilde hiç soru sormamış. Ve dolaşım sisteminde sorulabilecek hemen her yerden soru gelmiş. Ama kanın içeriğinden soru gelmemiş arkadaşlar. Yani adam şu şekli şöylece soru da verse, şuradan arkadaşlar bir X çekse, şuradan bir Y çekse, buradan bir Z çekse çok sıkıntılı bir soru olur. Ha, bilgi sorusu olur. Bir yoruma dayalı soru değil ama net soru olur. Yani ya doğru ya yanlış yaparsın. Sallama imkanın yok. Plazma kısmında ne vardır? İşte plazma kısmında ne vardır arkadaşlar? Antikorlar vardır, proteinler vardır, kanın sıvı kısmıdır, işte glikoz vardır, aminoasit vardır. Bu gibi şeyler düşünebilirsiniz. Ama arkadaşlar mesela şu Y kısmı var. Şeffaf bir sıvıdır arkadaşlar. Bu şeffaf olan kısımda trombositler ve beyaz kan hücreleri var. Yani akyuvarlar. Aşağıdaki kırmızı kısmı ki buna hematokrit denmişler arkadaşlar. Bu kısımda ise beyaz, kırmızı kan hücrelerimiz var. Yani al yuvarlarımız var arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Üste biriken sarı kısma plazma deniyor. Ortadaki şeffaf kısmı arkadaşlar beyaz kan hücreleri ve trombositler deniyor. En alta çöken kırmızı kısmı ise al yuvarlar deniyor. Çıkar mı? Çıkar. Hani bildikten sonra kolay bir soru ama bilmezseniz de çok zor bir soru olabilir. Evet arkadaşlar bu tahminimiz de burada bitti. Çok kısa. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.